Bugün sizlerle ev yapımı tam buğday ekmeği tarifimi paylaşacağım. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Hazırlaması ise çok kolay. Tarifimize başlayalım. Önce mayamızı hazırlayalım. dört yüz otuz beş mililitre ılık su. Suyunuzun ısısı kırk üç dereceyi geçmesin. Mutfak termometreniz yoksa klasik yöntemimizi deneyin. Serçe parmağınızın dayanacağı ısıda olsun. Bir paket instant maya ekleyin. üç yemek kaşığı bal ekleyin. Bal mayanın harekete geçmesini sağlayacak. Biraz karıştırın. Baloncuklar çıkana kadar bekleyin. Maya balla beslenirken biz kuru malzememizi hazırlayalım. altı buçuk su bardağı tam buğday unu ve bir yemek kaşığı tuz. Hepsi bu kadar. Şimdi bunu tel çırpıcı ile karıştırın. Malzeme listesini videomun sonunda ve açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca tariflerin yazılı anlatımı gözlerimden nokta com adresindeki web sitemde de var. Maya ne kadar güzel harekete geçmiş değil mi? Şimdi buna üç yemek kaşığı eritilmiş ve soğutulmuş tereyağı ekleyeceğiz. Geniş bir kaba alalım. üç yemek kaşığı eritilmiş ve soğutulmuş tereyağını ekleyin. Nazikçe karıştırın. Mayayı kuru malzemelere katıp spatula ile güzelce karıştırın. Tüm malzemeler iyice karışsın ki maya unla işini yapsın. Bu tarifte miksere ihtiyacımız yok. Hamurunuzu çok az tam buğday unu serptiğiniz tezgaha alıp yoğurun. on dakika kadar sürecek. Unun bütün nemi emdiğini düşündüğünüz zaman top haline getirin ve her tarafına tereyağı sürdüğünüz bir kaseye alın. Üzerini streç filmle hava almayacak şekilde kapatın. Eğer hava alırsa kabuklanma yapar ve piştiğinde o kısım sert olur. Bir saat mayalanmaya bırakın. Ve bir saat sonunda güzelce kabardı. Şimdi üzerini açıp hamuru tezgaha alın. Ben on ikiye yirmi iki santim baton ekmek kalıbı kullandım. Kalıbınızın içini tereyağla iyice yağlayın. Hamuru elinizle bastırarak dikdörtgen açın.
Katlayın, ters çevirip tekrar açın ve katlayın. Uçlarını birleştirip açıklıkları sıkıştırın. Katladığınız kısım altta kalacak şekilde ters çevirip kalıba yerleştirin. Üzerine biraz tam buğday unu serpin ve fırça ile dağıtın. Tekrar streç filmle sıkıca kapatıp otuz dakika kabarmaya bırakın. Ama rahat kabarması için streç filmle hamur arasında biraz boşluk kalsın. otuz dakikanın sonunda ne kadar güzel kabardığını görüyor musunuz? Fırınınızı önceden yüz doksan derecede ısıtın. Ekmeği fırına koyduğunuzda ısıyı hemen yüz yetmiş beş dereceye düşürün. kırk elli dakika arası, yani kızarıp altın rengi alana kadar pişirin. Her fırın pişme süresinde farklılık göstereceğinden kontrollü gidin. Ve fırından çıkınca fazla söze gerek yok, görüntüsü yeter. Biraz kalıpta terleme yapmaması için biraz da tel ızgarada soğutun. Galiba kesmek için ben çok fazla bekleyemeyeceğim. Bütün evi mis gibi ekmek kokusu kapladı. Biraz tereyağı ve bal. Yanına da demli bir çay. Deneyenlere afiyet olsun. Farklı tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın.